Bunun altında olabilir mi acaba diye. Ama bunun altında bir şey yok. Kayanın içinde. Aman abi. Oha. Oha. Yuhu! Kayanın altındamış be. Oho. Merhaba arkadaşlar. Daha önce çekmiştik size at nalı işaretleri. Gel istersen göster bir. İki tane nal işaretimiz var. Şu şekil. Mıhları da var içinde. Elim zaten parmağıma dolaştırdığım zaman içinde hissedebiliyorum. Burada biz şey yaptık ama tekrardan bir çubuklarımızla bakalım. Bunun altında olabilir mi acaba diye. Ama bunun altında bir şey yok. Yönler bu tarafı gösteriyor. Daha önceki videomda da demiştim. Ya dere yatağında ya da karşı yamaçta diye söylemiştim. Çünkü o tarafı gösteriyor. Nallar orijinal. Nallar kaliteli. Şöyle su döktüğümüz zaman da zaten belli oluyor yani. Gel bak. Şu şekil. Orijinal at nalları.
2-3 defa geldik arkadaşlar, buna uğraştık. Ama şimdi şöyle bir şey. Gayet ben doğal videolar çekiyorum. Bir yerde karşıda ufak bir çubuklarımızla bir şey aldık. Tekrardan oraya bakacağız. Oraya gideceğiz. Ama yine de şöyle ben size göstereyim. Açalım videomuzu, dedektörümüzü. Bazı internetten araştırmalarım sonucunda elde ettiğim bilgilere göre bunun altında da olacağını söylüyor ama bakıyoruz şu şekil. Bunun altında sinyal yok. Hiçbir sinyal yok bunun altında. Altında o olmasını hediyesi olabilir diye söylüyor. Ama bir şey yok bunun altında. Şöyle karşıya gideceğiz. Orada bir yer var. Şüphelendiğimiz. Oraya bakacağız. Recep abi şüphelendiğin yer olursa abi söyle, öyle kayalara bakarak git abi, işaret arayarak git. Sana da olur, sana da denk gelir bir şeyler.
Bakacağız, baka baka gidiyoruz. Şu anda doğada işaretleri baka göre gitmeye çalışıyoruz.
Aynen. Nereden gideceğiz abi oraya? Oradan gideceğiz. Şöyle dere yatağında bir arayalım bir şeyler. Bir çekelim şuradan. Sinyal yok. Hiçbir sinyal yok. Karşı yönü gösteriyor. Bu tarafı gösteriyor. Yani bu tarafta olma ihtimali yüksek bir ihtimal.
Yok. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Buradan yukarıda çok güzel Roma yaşantısı var. Roma'nın yaşadığı bir yer. Şurada bakalım bu çubuklara. Yön veriyor. Yön veriyor. Biraz önceki sinyalimiz gibi yön veriyor. Bu tarafta bir yerde var. Bakalım. Buralarda. Bir saat önceki aynı şeyleri, tepkileri veriyor çubuklar. Şöyle bakalım. Aynen. Arkadaş burada. Bu kayada var sinyal. Tek kapatacak. Tek kapatacak. Aynen. Burada. Burada abi.
Kapattım, öyle mi oluyor?
Burada dedektörü çalıştıralım abi. Tek kapattığımı metal var demek abi.
Hadi bakalım.
Aynen.
Hayırlı olsun.
Bir saat önceki verdiği tepkileri aynısını verdi yine.
Aynısını verdi. Ya maşallah kardeşlerim benim.
Aynısını verdi abi. Olacak ya abi. Abi o nallar boşa değil zaten ya. Belli yani. Var yani şeyler de. Bakalım. Buralarda var.
Makineyi açtın mı?
Açık. Oo, oo, oo. Burada abi. Burada. Baksana. Kayada. Kayada abi. Kayanın içinde. Aynen. Bak. Burada. Görüyor musun? Dur abi. Şuna bakalım. Malina olur o bizim şeyimiz. Bunu kapatalım. Eldivenleri giyelim. Olur olur. Olur.
Bu iş oldu.
Bu iş oldu. Bir kere oldu.
Bu iş bu sefer oldu.
Bir kere oldu gibi geliyor bana.
Parayı bulduk.
2-3 gün geldik ama sinyal değdi.
Değdi yani.
Değdi abi.
Değdi kardeşlerim.
Bir kere oldu.
Gayet güzel bir yer. Hoş bir yer.
Aynen abi.
Emeklerimizin karşılığını bakalım.
Baya zor bir kaya bu da. Dur abi, elle olmaz abi.
Nerede zorlayacağım ben bunu?
Elle zor abi.
Baksana bunun şeyine bak. Şekli de zaten belli yani bak.
Aynen. Şuradan vurayım bakalım. Olacak gibi.
Heh, oynuyor.
Evet.
Uf. Amma koca bırak aldım. Büyük bir kaya.
Bunu da sökeceğiz abi. Bunu sökebilirsek.
Geliyor. Uf, büyükmüş bu bayağı. Acaba bir elle atsam ama.
Hadi bakalım. Şöyle. Balya daha güzel. Bu yemeyecek.
Olmayacak. Bayağı büyük.
Bu tarafa, bu tarafa nereye giderse gitsin.
Aynen.
Buralardan.
Dur abi. Şunu şöyle sokayım. Çok büyük bir kaya bu ya.
Yok, gitmeyecek.
Dur bakalım arkasında var bir şey.
Yavaş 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 yavaş.
Pointer'ı bulalım. Pointer'la bakalım. Karanlık olmadan. Yok. Hiçbir şey yok. Kayanın daha da altında büyük ihtimal. Bunu bir şekilde buradan çıkaracağız. Bunun altında olma ihtimali yüksek abi.
Yüksek aynen. Makine burada sinyal verdi. Hem de güçlü bir sinyal verdi. Hadi biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Hadi.
Devrilmeyecek kadar uğraşamam. Hadi. Tamam. Biraz daha.
Dikkat et.
İttir. Sen oradan zorla. Tamam.
Aşağı yuvarlayayım istersen abi.
Yuvarla.
Aman abi. Oh. Şunu da çıkaralım şunu abi.
Fazla basma da.
Şunu balilayalım abi. Oh. Dur bakalım abi bir dakika. Şey nerede? Dedektör nerede? Bir kere oldu. Burada. Kayanın altındamış. <laughs> Sinyal var. Burada.
Aha, çek.
Oha.
Çek.
Oha. Yuhu. Kayanın altındamış be. Of, küp kırıldı yalnız. Oo. Aa. Vay be. Koca kayanın altına koymuşlar be abi.
Eyvallah.
Koca kayanın altına koymuşlar. Olaya bak abi.
Koca kayanın altına nasıl koydunuz bunu be? Wow.
Ya maşallah kardeşlerim benim be.
Oh be. Tamam. Tamam abi. İkinci definecilikte ikinci hedefimiz oldu abi. Daha önce de ta o öteki ana yolun üstündeki koltuğun definesini çıkardıydık.
Oldu.
Bir de şimdi. İki.
Hadi.
Acemi defineciyim ama ikinciyi çıkardım abi.
Hadi maşallah.
Koca kayanın altına koy. Aa bu ne?
Yakışır kardeşim.
Lan taşmış.
Taş.
<laughs> Oo, bak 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 bak. Bak. Bunu nasıl koydunuz buraya abi? Kayanın altına nasıl koydunuz bunu, koca kayanın altına? Abi olaya bak. Wow, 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 wow. Akşamın karanlığını bulduk ama sonuca ulaştık.
Bulduk ama vallahi. Evet.
Oho. Oo. Oho, of, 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 of. Çıkanlara bak.
Ya maşallah.
Küpü kırdık ama olsun. Küp bir işe yaramaz.
Var işte.
Var mı? Koy abi. Anam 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 anam. Dur bakalım. Dur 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 dur. Oo. Abi bunlar hep şey para ya. Oh.
Roma döneminden kalma paralar.
Roma büyük ihtimal abi, aynen. Roma.
Buyurun.
Roma. Ama hep şey para abi ya. Bronz. Ama para yapar, bunlar da para yapar abi. Yapar. Şunlara bak abi. Oo. Telefonun ışığını şuraya koyalım abi şunları. Oo, çıkanlara bak abi. Oo. Aha. Anam. Bu altın abi işte.
Aynen.
Bu altın. Tamam. Hadi daha yok mu altın, yok mu abi? <laughs> Altın olsun altın. Altın olsun abi. Hep eski para abi. Hep bronz para abi bunlar. Gümüş değil de bunlar ya, değil mi?
Bunlar hep bronz.
Oo. Pointer. Heh, şunu ötüyor abi. Karışık para abi. Değil mi?
Karışık karışık.
Ufaklı büyüklü karışık para. Abi pointer'ı gezdir bakalım. Heh. Akşamı yaptık ama sonuca ulaştık be.
Ne yaptık? Ulaştık.
Karışık, hep ufaklı büyüklü.
Aa, paralara bak abi. Paralara bak.
Vallahi her yer para oldu. Her yer para oldu.
Abi şunlara bak. Oo, dolu dolu. Küpün içinde yok değil mi başka? Yok. Şunlara bak ya. Çil çil. Bu altın yalnız. Yılan.
Yılan altın.
Altın. Altından yılan yapmışlar ya. Ulan başka altın yok mu be? Hepsi mi bronz ya? Ötüyor ama bir şeylere. Heh, şurada varmış abi. Küçücük ya, şuna bak. Oo, küçücük. Olsa öter. Wow, koca kayanın altından çıkana bak abi ya. Uf. Bunlar ötüyor abi. Abi yarısı senin yarısı benim. Bu altını nasıl yapacağız? <laughs>
Onu da kıralım, yarısı senin yarısı benim. Öyle yapalım. Başka türlü olmaz.
Bambaşka bir şey abi. Recep abi şöyle tut bakalım abi.
Yok.
Başka var mı? Küpün yeri belli zaten ya, şuna bak. Koca kayanın altına koymuşlar ya. Vay be. Yok değil mi abi?
Yok.
Olsun olsun yeter. Bu da yeter abi.
Küpü burada bırakalım mı?
Yok be abi. Alalım ya. Alalım. Ah be, hepsi altın olsaydı ne vardı be. Hepsi altın oluverseydi ne vardı be.
Oo.
Şunlara bak ya.
Koyalım.
Olsun, bunlar da para yapar abi ya.
Onlar da yapar.
Yapar değil mi?
Aynen. Hepsi para yapar bunlar.
Yapar. İbrahim abiye gösterelim bunları bir. İbrahim abi anlar, para yapar mı yapmaz mı o anlar.
Aynen.
Altını kaybetme abi de gözünü seveyim. Önemli olan altın. Ötekileri de biner lira yapsa
Tamam. Yani.
yine yeter.
Al bakayım kardeşim. Hayırlı olsun.
Oo, şunlara bak. Oo, vay be. İkinci.
İkinci şey.
İkinci definemi, ikinci malımı çıkardım arkadaş.
Aynen.
İkinci malımı çıkardım.
Hayırlı olsun kardeşim.
Koca kayanın altındamış be abi.
Ama 3 gündür geldiğimize değdi değil mi abi?
Hayırlı olsun. Değdi.
Akşamın karanlığını yaptığımıza değdi değil mi?
Aynen değdi. Değdi. Harbiden değdi.
Olay bu abi.
Olay bu. Bu kadar kardeşlerim. Bulana hayırlı olsun.
Olsun.
Bulacaklara da şimdiden vesile olsun.
Eşkıya işi olabilir mi abi bu?
Kardeşlerim. Eşkıyası meşkiyası eski insanlarımız <laughs> bizlere armağan bırakmış.
Aynen abi.
Bıraktıkları için teşekkür ederim hepsine. Ayrıca ayrı ayrı teşekkür ederim.
Aynen.
Ölmüşlerimizin de ruhuna değsin. Güzel yerlerde harcayacağımıza inansınlar.
Ermeni işi de olabilir, eşkıya işi de olabilir, Roma işi de olabilir.
Fark etmiyor. Hepimiz kardeşiz.
Ama olay başarılı.
Videomuzu kapatabiliriz.
Neyse. Kapatalım abi. Akşam karanlığı oldu. Gidelim. Akşamı yaptık bugün buralarda. Ama sonuca ulaştık.
İyi seyirler dileriz kardeşlerim.
Herkes Allah'a emanet, hayırlı akşamlar. İkinci definemiz burada. <laughs> Olay bu.
Başarılar dilerim.
Üçüncüye kısmet.